Watch yedi Premium kutu içeriğinde neler var sizlere onları göstereceğim. Kutumuzu açıyoruz. Dış ambalajında bir adet böyle bizi karşılıyor. Saatimizin ana gövdesi, bir adet kitapçığımız şu şekilde. Bir adet wireless şarjımız. Saatimizin ana gövdesi ambalajlı bir şekilde şu şekilde ambalajlı bir şekilde bizi karşılıyor. Bir adet kordonumuz. Renkleri değişebilir. Biz siyah olanın kutu içeriğini göstermek istedik sizlere. Bu şekilde bir adet siyah kordon, bir adet wireless şarjımız, saatin ana gövdesi. Bu şekilde ambalaj sizleri karşılıyor.